Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. 2024 TYT kampına Karekök Yayınları TYT 1. kitabıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Asal sayılara devam arkadaşlar. Köşe taşı 4.5. A üzeri n eşittir K çarpı B biçimindeki ifadelerde A ve B'nin en küçük pozitif tam sayı değerini bulur demişiz. Bu şekil ifadeler. A küp eşittir 600 çarpı B. A kare eşittir 24 çarpı B. A ve B pozitif tam sayılar, yani sayılarımız 1, 2 artı sonsuza kadar. A küp eşittir 600 çarpı B eşitliği veriliyor. Buna göre A artı B'nin en küçük değeri kaçtır? A küp diyor. Yani bir sayının küpü. O zaman burası da mesela C küp gibi bir ifade olması lazım. Sayı tamamıyla burada küpü alınabilen bir sayı. O zaman ben diyorum ki 600'ü çarpanlarına ayırayım. Ne yapalım? 60 çarpı 10 desek. Buna da 6 çarpı 10 çarpı 10 desek. 6'ya 2 çarpı 3, 10'a 2 çarpı 5, 2 çarpı 5 desek. 1, 2, 3 tane 2 var. 1 tane 3, 2 tane de 5 var. Benim 600 sayım, hemen şurada detaylı yapalım. Benim 600 dediğim sayı 2'nin küpü çarpı 3 çarpı 5'in karesi. A küp eşittir demiş. 2'nin küpü çarpı 3 çarpı 5'in karesi çarpı bir de B sayısı. Bura küplüyse bura yani en az en az olacak şekilde düşüneceksin. Şimdi bura küplüyse mesela burası 6. kuvvette olabilir, 9. kuvvette olabilir. Ama bana en küçük değeri dediği için burayı en küçük olacak şekilde küplü ifadeler yapmam lazım. Bak 2'nin küpü var. Bir daha B yerine 2'yi verme. Burada 3 var. Ben B yerine 3'ün karesi dersem bunlar toplanır. 3'ün küpü olur. 5'in karesi var. Bir tane de buraya 5 verirsem işim tamam. Yani benim B ifadem 3'ün karesi 9. 9 kere 5 45 oldu. Bunu tekrar düzenli yazalım. A küp eşittir 2'nin küpü çarpı 3 çarpı 5'in karesi çarpı 3'ünün karesi çarpı 5. 2'nin küpü çarpı 3. 3'ün karesi var. 3'ün küpü oldu 5. 5'in karesi 5. 5 üzeri 3 oldu. A küp. Her iki tarafın, yani burada aslında şöyle bir şey var. A küp eşittir. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. 2 kere 3 6, 6 kere 5. 30'un küpüymüş. Buradan da ben A'yı 30 buldum. En küçük değer toplam 75 oldu.
Aynı mantıkta bir soru. Bu sefer küp değil kare elde edeceğiz. A kare eşittir diyorum. 24 3 çarpı 8 çarpı B eşittir 3 çarpı 2'nin küpü çarpı B. 2'nin küpünü başa yazmak istiyorum karıştırmamak için. Kareli bir sayı var karşıda. Kareli bir sayı varsa senin burada da kareli 4. kuvveti, 6. kuvvet yani 2'ye bölünebilen bir sayının kuvveti olması lazım. O zaman 2'nin küpü varsa ya bir 2 daha verirsem şuraya 2 üzeri 4 olur 10 numara. 3 var. Bir 3 daha verirsem B değerim 6 olur. B'yi bitirdik. Tekrardan B'yi 6 olacak şekilde yazalım. 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi çarpı bu kadar. Pardon. 3'ün karesi demeyelim buraya. 2'nin küpü çarpı 3 çarpı 2 çarpı 3 diyelim. Ben bir adım hızlandırdım şeyi. Kaptırdık kendimizi. 2 üzeri 4 çarpı 3'ün karesi oldu. Hepsini kareli elde etmek istiyorsan karıştırmamak için şurayı 2'nin karesinin karesi olarak yazarsın. Yani 4'ün karesi çarpı 3'ün karesi. Buradan a kare eşittir 12'nin karesi. A'yı da buradan 12 bulduk. B'yi de 6 bulmuştuk. 6, 12 daha 18 yapar. Ve bu sorularda şu tanımlar çok önemli. Acaba negatif sayı var mı? Pozitif mi? Hangisini seçeceksin? Çok önemli. X ve Y pozitif tam sayılar diyor. Tamam, işimiz kolay. Pozitif sayılarla yürüyeceğiz. 48. Ne diyelim buna? 6 kere 8 48'dir. 6 2 çarpı 3'tür. Bu da 2'nin küpüdür. Yani benim 48 dediğim sayı 2 üzeri 4 çarpı 3 oldu. X küp diyorum. Eşittir. 2 üzeri 4 çarpı 3 çarpı y. Burada küplü bir ifade var. Burada küplü varsa burada küplü olur, 6. dereceden olur, 9 olur, 12 olur. 3'e bölünebilen bir sayı olacak. 2 üzeri 4 var. Artık 2'nin küpünü geçmiş. Hatta şöyle de yazabilirsin bunu. 2'nin küpü çarpı 2 çarpı 3 çarpı y dersin. Bu zaten 2'nin küpü. Bunun küpü olması için y'ye ben 2'nin karesi veririm. 3'ün küpü olması için de 3'ün karesi veririm. Buradan 4 çarpı 9'dan y'yi 36 bulduk. Tamam, y'yi 36 buldun ama işim bitmedi. X'i de bulman lazım. X küp eşittir diyorum.
Şu şekil yazacağım. 2'nin küpü çarpı 2 çarpı 3 çarpı. Bu sefer y yerine 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi diyorum. 2'nin küpü çarpı 2, 2'nin karesi var. Burada 2'nin küpü çarpı 3'ün küpü. Neydi bu? X küp. X küp eşittir. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. 2 kere 2 4, 3 kere 4 12'nin küpü oldu. Buradan x'i de 12 bulduk. Y'miz de 36 idi. Toplarsak 48 yapar. A ile B birer doğal sayı. Evet. 10 numara bir soru. Cevapları alalım. Bakalım burada kaç kişi hata yapacak? En az, en az diyorum ki %78 hata yapılacak bu soruda. A ile B birer doğal sayı diyor. Yani 0, 1, 2, 3'ten başlıyor. A artı B toplamı en az kaçtır diyor. Yanlış çözüm yapacağım şimdi. Yanlış çözüm. A üzeri 4 18 çarpı B diyor ya. Burayı da 4. kuvvet yapmam lazım. 18 2 çarpı 9'dur. O da 2 çarpı 3'ün karesidir. Çarpı B diyor. 4. kuvvet olması için bir 2'nin küpü lazım. Bir de 3'ün karesi lazım. O zaman benim A üzeri 4 sayım eşittir. 2 çarpı 3'ün karesi çarpı. Buradan B'yi bulabilirsin. 2'nin küpü 8. 3, buradan 72 çıktı. B sayım. Bakın yanlış çözüm ha. Yanlış çözüm yapıyorum şu an. Hatalı çözüm yapıyorum. 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi. 2 ile 2'nin küpünü çarparsan 2 üzeri 4 yapar. 3'ün karesi 3'ün karesi çarpımı da 3 üzeri 4'tür. A üzeri 4 buradan 2 kere 3 6 üzeri 4'ten. A'yı da ben kaç buldum? 6 buldum. 72 ile 6'yı toplarsan cevap 78 yapar. Ben olsam şıklara koyardım 78'i. Bu yanlış çözüm. Neden? A artı B toplamı en az kaçtır diyor. A ile B birer doğal sayı. A üzeri 4 eşittir 18 çarpı B. Bu doğru çözüm şu anki. Ya sen gel B yerine 0 yazsana. 0 0 A da 0 toplamları da 0. Onun için diyorum şu tanımlar çok önemli. Burada sen şu tanıma dikkat etmezsen böyle bir çözüm yaparsın. Aa dersin ki işte böyle yapılıyordu bu soru. Ama buradaki tanımı gördüğün an, sıfırı da düşündüğün an kalem oynatmadan çözülecek bir soru.
Aşağıda birbirlerine bağlı olan dairelerdeki sayıların çarpımı birer tam kare sayıya eşittir. 1 ve 2 numaralı dairelere yazılabilecek en küçük pozitif tam sayılar yerleştiriliyor. Yeşil dairelerdeki sayıların toplamı 33 olduğuna göre x'in alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Soruyu önce anlamak lazım. Yeni nesil bir soru. Şimdi burada aşağıda birbirlerine bağlı olan dairelerdeki sayıların çarpımı. Bununla bu çarpılıyor. He. Birer tam kareye eşitmiş. Tamam, soruyu anladık. Şimdi tam kare ise 12 3 çarpı 4'tü. 3 çarpı 2'nin karesi. Demek ki bu yeşil bir numara daire yazı en küçük pozitif tam sayılar yerleştiriliyor. Çarpımları tam kare ise bu zaten 3 çarpı 2'nin karesi. O zaman ben şuraya bir 3 yazarsam çarpımları 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi olur. Bura bitti. 18 2 çarpı 9 o da 2 çarpı 3'ün karesi. 3'ün karesi var zaten. Ben buraya bir 2 yazarsam ve çarparsam 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi olur. Tamam. O zaman 3, 2 daha 5. 33'ten 5 çıktı. 28 kaldı. Burası 28'miş. Yeşil dairedeki sayıların 33 x'in alabileceği en küçük değer kaçtır? Peki. Bu sefer de tersten gideceğiz. Burası 28 ya. 28 neydi? 4 çarpı 7 idi. 4, 2'nin karesi çarpı 7. Demek ki x'e ben 7 dersem çarpımları tam kare olur. Şimdi asal sayılarla tanımlanmış sayı çeşitlerini kavrar demiş. Yani bize çeşitli tanımlar verecek. Biz o tanımlardan yürüyerek soruları çözeceğiz. Önce tanımları anlamamız lazım. N bir asal sayı olmak üzere n artı 2 sayısı da asal veya iki asal sayının çarpımının eşit bir sayı ise n sayısına çen asalı denir. Buna göre hangisi bir çen asalı değildir diyor. N bir asal sayı olmak üzere n artı 2 sayısı da asal veya iki asal sayının çarpımına eşit. Şimdi 29 asal. 31 de asal. Hangisi asal değildir diyor. Bu geçti. 31 asal. 33 asal değil ama iki asal sayının çarpımına eşit. 3 çarpı 11. Bu da gitti. 37 asal. 39 da asal mı? Değil. Ama 39 nasıl yapalım bunu? İki asal sayının çarpımı 3 çarpı 13 mü? 3 çarpı 13 de 39 eşit. Bu da gitti. 43 asal. 45 asal değil.
Bunu bir bekletelim. 53'e gelelim. 53 asal, 55 değil ama 5 çarpı 11'e eşit. Cevap D seçeneği. Çen asalı demiş. Yani şimdi bunları böyle öğrenmeyin ha. Çen asalı diye bir konu varmış. Burada kitabın yazarı kendine göre bir soru hazırlamış. Adına da çen asalı demiş. Mesela burada da kuvvetli sayı var. N bir pozitif tam sayı, P bir asal sayı. N sayısını tam bölen her P asal sayısı için P kare sayısı da N'yi tam bölüyorsa N sayısına kuvvetli sayı denir. Buna göre hangisi kuvvetli sayıdır diyor. Yani diyor ki N sayısını mesela 2 bir asal sayı ya, 2 bölüyor. Güzel. 2'nin karesi 4 de bölüyorsa diyor kuvvetli. Şimdi 18. P1 N sayısı tam bölen her P asal sayısı için ama. 18'in asal çarpanları 2 ve 3 mü? Tamam. 2'nin karesi 18 4'e bölünüyor mu? Hayır. 20. 2 ve 5 mi? Zaten 5'in karesi 25. Bu da gitti. 45. 3 ile 5 mi çarpanları? Evet. 9'a bölünüyor. 3'ün karesinden. Ama 5'in karesi 25. 25'e bölünmüyor. Bu da gitti. 72. 2 çarpı 3'tür asal çarpanları, ya daha doğrusu şeydir. Yani 8 kere 9 ya. 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi ama ben burada üstlerle ilgilenmiyorum. Sadece asal çarpanlarla ilgileniyorum. 72. 4'e bölünüyor mu? Evet. 72. 9'a bölünüyor mu? Evet.